Elimde sana layık bir şey yok sevdiceğim. İstersen sana acıdan yontulmuş dağların öfkesini anlatırım. Boğazını sıkan bütün ellere yabancı değilsin. Ben neden balkon demirinin tadını biliyorum? İstersen sana kapısı sessizlikle çarpan evlerin yalnızlığını anlatırım. Bu yüzyılda doğrular yok. Daha iyi yalanlar var. Ben sana yalanlar söylemeyeceğim. Cami avlusuna bıraktılar koca bir masal ülkesini. Savaşı en çok sevenler, orada ölme ihtimali hiç olmayanlardır. Ama ben bildiğim bu kederin yerine sana yağmurun yağdığı bir akşam gökyüzünün bir duygusu olabileceğine olan inancımı anlatırım. Canını her terk eden deli değildir. Bıkmıştır belki. Belki en uzağa gitmek istemiştir. Yaşamadığım hayatları eleştirmek haddim değil. Ben sadece kendime yeni şeyler söylemeye cüret ederim. Ve kimseye öfkem yok benim. Herkesi affettim. Affetmesem delirirdim. İstersen sana göğsümde çarpan sonbahar yapraklarını anlatabilirim. Gariptir insanoğlu. Bazen en yakının bile varlığını kıskanır. Bize de aynısını yaptılar. Aynayı çatlatacak güzelliğimize bakıp aynanın uğursuzluğundan saydılar. Biz de içimize kaçtık. 10 kez çelme takıp 10 kez düşürdüler. 11 kez ayağa kalktık. İstersen sana nefretin sevgiden 10 kez, sevginin nefretten 11 kez üstün olduğunu anlatırım. Vefa her şeye katlanır da sesini duyuramaz. Hiç kavuşma hikayem olmadı ki benim. Sen dahil. İstersen sana yağmurun narin damlacıklarının güllerin şefkatli kadifeliğiyle buluştuğu bir güz gününün mutluluğunu anlatırım. Ah, nasıl isterdim seni güldürebilmeyi. Ama seni eğlendirecek pek bir şeyim yok benim.
O yüzden içimdeki çocuk sık sık tutar elimi. Ben onunla oyunlar oynarım. Çocukluk ruhumun doğum lekesidir. İstersen seni onunla tanıştırırım. Suyun taşıp yolunu kaybettiği yerdeyim. İnsanın kalbi aşınıyor da kalbindeki aşınmıyor, değil mi? Ama sevdiğimi söylediğim her şeyi de kaybettim.